Türkiye'nin en büyük altyapı hamlelerinden biri. Bugün Kahramanmaraş'ta hayat buluyor.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi KASKİ Genel Müdürlüğü, kentin geleceğini güvence altına alacak dev altyapı yatırımlarını kararlılıkla hayata geçirmeyi sürdürüyor. Toplam yirmi milyar liralık yatırım bedeliyle yürütülen çalışmalar, şehrin su, kanalizasyon ve altyapı ihtiyaçlarına kalıcı çözümler sunmayı hedefliyor.
Yağmur suyu hatlarıyla şehrimizin altyapısını baştan sona yeniliyor, geçmişin yükünü kaldırıyor, tarihi yeniden şekillendiriyoruz.
Deprem sonrası yeniden yapılanma sürecinde altyapının taşıdığı hayati önemin bilinciyle hareket eden KASKİ, modern ve dayanıklı sistemler inşa ederek Kahramanmaraş'ı yarınlara hazırlıyor.
yetmiş yıllık asbest borularını tarihe gömüyoruz. Sağlığı, güvenliği ve yaşam kalitesini toprağın altından yukarı taşıyoruz.
İçme suyu hatlarından atık su ve kanalizasyon projelerine, yağmur suyu altyapısından arıtma tesislerine kadar birçok alanda kapsamlı çalışmalar eş zamanlı olarak devam ediyor.
Vatandaşlarımızı bir an önce asbestli borulardan kurtarmak istiyoruz.
Kent genelinde yürütülen yatırımlar sayesinde hem mevcut altyapı yenileniyor hem de artan nüfus ve gelişen şehir dokusuna uygun uzun ömürlü sistemler oluşturuluyor.
Çevremizi ve geleceğimizi birlikte koruyoruz. Ve bugün Türkiye'deki otuz büyük şehir arasında en uygun su tarifelerinden biri Kahramanmaraş'ta hayat buluyor. KASKİ bu şehir için yedi gün yirmi dört saat sahada.